Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine geldim karşınıza. Bugün cumartesi, maçın Galatasaray Konyaspor maçının başlamasına işte 24 saatten biraz fazla bir zaman var. Şu an sohbetin yapıldığı an itibariyle <laughs> orada da saat 12 diyelim. İşte 12 dolayında bu sohbeti yaptığımıza göre pazar 16'ya da çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Diliyoruz, umuyoruz, istiyoruz ki inşallah Galatasaray galip gelecek. Güzel bir futbol. Bugüne kadar oynanan futbolun aksine şöyle başarılı, rakibe çimleri yolduracak bir futbol olur da Galatasaray'ın yüzü güler diyeceğim ama bunu pek canı gönülden inanarak, isteyerek söyleyemiyorum. Şundan dolayı söyleyemiyorum arkadaşlar. <laughs> Alemde bu kadar puşt varken, bu kadar puşluk, şerefsizlik, kansızlık varken arkadaşlar Galatasaray nasıl başarılı olur? Gel de Galatasaray'dan başarılı bekle diye bir cümle kurma durumunda kalıyorum. İster istemez kalıyorum arkadaşlar. Şu oynanan maçlara bakın. İşte Başakşehir Beşiktaş maçına bakın. Örneğin Galatasaray divan toplantısında yapılan konuşmalara bakın. Örneğin işte TFF'nin, o Limak Nihat'ın, Tatlı Serdar'ın ve onların uzantılarının verdiği, aldığı kararlara, vermediği kararlara, taraflı uygulamalarına bakın. Abi hepsi dönüp dolaşıp Galatasaray'ın tepesine çörekleniyorlar yani. Aynı suçu Galatasaray Teknik Direktörü işleyince 8 maç, Beşiktaş Teknik Direktörü işleyince madalya veriliyor abi. Adam küfürün, kafirin, kalayın en kralını çekiyor. Yok abi, bir şey yok yani. Aynı maddeden iki teknik direktör de ceza kuruluna gidiyor. Biri kötü niyetli diye haşırt diye cezayı geçiriyorlar abi. Öbürüne iyi niyetli canım bizim çocuk bu diye hiçbir şey yok abi. Bunların hepsi kimin başının altından çıkıyor? O Ankara'da Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün bilmem ne Baykan Maykan var ya, hukuk kurulunun başı o. Hani TFF'nin genel kurulunda Rezan Epözdemir konuşma yaparken bu hukuk kurullarını değiştirdiği zaman çıktı, itiraz etti. Ya itiraz ediyorum falan. Şeyde Rezan da ona siktir lan demeye getirdi, hani hatırlarsanız, pardon ama öyle dedi. Otur lan yerine dedi. Otur. Ben konuşuyorum, sonra varsa bir şey derdin gel konuş. Böyle bir adam. Bu adamın attığı tweetleri hatırlıyoruz abi. Bu adamın nasıl tweetler attığını hatırlayalım. Arkadaşlar önce adamı hatırlayın. Adam bu, adam bu, bu tip bu. Bu tip abi TFF'de etkili. İşte Gençlik Spor Bakanlığı, Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün başı, bütün oralar buralar, TFF'de adam yöneticilik yapıyor ama buna bağlı. TFF'de bu da yönetici ama o adamlar buna bağlı. Bunun emrinden, yani o hukuk kurulundakiler abi bunun emriyle hareket ediyorlar. Şimdi bu adamın abi, bu adamın siz tarafsız olmasını düşünebilir misiniz? Ben düşünemiyorum. Şimdi size göstereceğim bir şey var. Bakın arkadaşlar, önce şuraya bir bakın. Bundan sonra ben okuyacağım size orayı. Şimdi bu adamın nasıl tweetler attığını zamanında ve nasıl bir Beşiktaş amigosu olduğunu Şimdi göreceksiniz. Bakın gördünüz değil mi? Burada ne diyor arkadaşlar? Al biraz daha büyüteyim. O lafı da size bizzat göstereyim ki abi Ersan Çelik kafadan salladı demeyin yani. Şimdi bunu da gördünüz değil mi? Siz zaten bunu biliyorsunuz da ben bir kere daha gösterdim mi? Gösterdim. Ne diyor burada arkadaşlar? Bu Baykan beyefendi tarafsız TFF'de bu adam çok etkili hukuk kurulunun başı. Ne diyor? Biz Beşiktaş'ı kimi zaman şampiyonlukları, Beşiktaş'ı kimi zaman şampiyonlukları, çoğu zaman şampiyonluk ihtimalleri ama her zaman aynı duygular ile sevdik diyor. Çok anlamlı değil mi? Gördünüz. Arkadaşın böyle anlamlı, manili, manalı güzel bir tweet'i var. Şimdi siz bu adamdan tarafsız olmasını bekleyeceksiniz. Sergen Efendi'ye ceza verilmesini bekleyeceksiniz. Beklemeyin arkadaşlar. Beklemeyin. Ceza meza almazlar. Bunlar el ele vermişler. Bunlar kafa kafaya vermişler. Bunların işi abidik gubidik. Abidik gubidik abi. Ben boşuna diyorum işte yani bu, hani boşuna mı diyorum ki bu kadar puşluk varken gel de GALATASARAY'dan başarı bekledi. Al işte. Adam TFF'de tarafsız olması gereken bir yönetici ama gelin görün ki benim Galatasaray'ımın başkanı, yöneticileri bu adama şu attığı tweet'i yedirmiyorlar abi. Yedirmiyorlar. Ya kardeşim her dakika getirin dayayın burnuna ya. Dayayın ağzına burnuna ya. Ha bu arada şimdi arkada böyle güzel bir 4 yıldızlı Galatasaray bayrağımız var. Sağ tarafta da şampiyon Galatasaray var. Biraz uydur kaydır oldu ama arkadaşlar yapıyorum bakın, hazırlıyorum. Yakında inşallah dekorumuz çok güzel olacak. Çok güzel hazırlıklarımız var ama her şeyi tabii burada geçici bir süre içinde olsa Ordu'da olduğum için hemen akşamdan sabaha pat diye olmuyor ama Ordu'da Galatasaray Store var. Hemen yeri gelmişken onu da sizleri o konuda bilgilendireyim arkadaşlar. Galatasaray Store Ordu'nun güzel yerlerinden, sahile yakın bir yerden. Aslına bakılırsa Galatasaray Store Ordu'da klasik mekanlardan biri olmuş, buluşma yeri olmuş. Şöyle de bilgi daha vereyim. Ordu'nun arkadaşlar, Ordu'nun %70-75'i Galatasaraylıdır. Ha bunu bilin. Ha şimdi bunu dinleyen bazı Fenerliler, Beşiktaşlılar çıkar. Ha bizim orada şunumuz var. Hiçbir haltları yok arkadaşlar. Hiçbir haltları yok. Ne dernekleri, ne onu, ne bunu. Hiçbir şeyleri yok. İşte 3-5 tane hasbelkader sağdan soldan toplamışlar. Beşiktaşlı, Fenerli olmuşlar. Toplasanız onların 10 katı, 20 katı Galatasaray. Galatasaray Store hakikaten Ordu'nun kısa zaman önce kurulmuş olmasına rağmen klasik mekanlarından biri haline gelmiş. Hani buluşma noktası olmuş. Nerede buluşuyoruz arkadaşlar? Galatasaray Store'un önünde. Böyle güzel bir durumu var.
Ve sağ olsun oradaki arkadaşlara gittim. Kendimi tanıttım. Dedim ki ben böyle böyle Galatasaray'la ilgili sohbetler yapıyorum. Açıkçası işte yani kendilerinden bana dekor olabilecek. Hemen sağ olsun oranın sahibi kardeşimiz Berk'ti. Evet. Berk dedi ki tamam abi gel ne istiyorsan vereyim dedi. Başka şeyler de vardı ama onlar biraz büyükçeydi. Ben neyse bu bayrağı aldım arkadaşlar. 4 yıldızlı güzel bir bayrak. Hemen bunu arkaya koyduk. Dediğim gibi sağ tarafta da Galatasaray şampiyon flamamız var. Bunların hepsi güzel ama inşallah daha güzellikleri yapacağız önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Stüdyo ortamını daha güzelleştireceğiz. Size de güzel sürprizlerimiz olacak. Evet, şimdi bu bilgiyi de verdikten sonra hani daldan dala atlıyor gibi olmayalım ama diyeceksiniz böyle arkada hani 4 yıldızlı güzel Galatasaray bayrağını görünce bir de Ersan Çelik parçalıyı giymiş, parçalıyı giyince heyecan oluyor, coşku oluyor, umut oluyor, her türlü güzellik oluyor. Bunları ne yapmak kalıyor? Sizlerle paylaşmak kalıyor. Sizlerle paylaşma adına da işte böyle kendi dar imkanlarımla da olsa geliyorum, geçiyorum karşınıza. Şimdi bu hikayeyi anlattık. İşte Beşiktaş'ın Başakşehir'e hani yenildiği maç var ya. Şimdi ağlıyor amigolar. Beşiktaş'ta amigolar ağlıyorlar efendim. Beşiktaş'ın penaltısı verilmemiş de cart olmuş. Ulan adama derler ki yürü gidin lan puçlar. Penaltı verilmemiş. Beşiktaş'ın penaltısı verilmiş. Baba baba baba. Ulan nerede verilmedi? Efendim vida çekilmiş, düşürülmüş. O vidaya hani çekildi düşürüldü dedikleri pozisyon, hani VAR'a niye gidilmedi diye kıyamet kopardıkları pozisyonun aynısının çok daha ağırları Galatasaray maçlarında en az 15-20 defa oluyor. Kimse görmüyor bile. %100 penaltı diyebileceğimiz pozisyonlar görülmüyor bile arkadaşlar. Utanmadan, sıkılmadan bunu penaltı diye neden verilmedi diyor. Adamın karnından sekiyor, top eline geliyor. Elinin de bir hamlesi var. Doğaldır. Verilmesi gereken bir penaltı. VAR'a gidildi, verildi. 3 tane yedin lan Başakşehir'den. Ki hoş Başakşehir de gebermiş bir takım ama hem Fenerbahçe'yi yendi hem bunları yendi. Bir de kimi yendiler biliyor musunuz? Rize'yi yendiler ha, Rize. Yendikleri 3 takım var abi. Fener, Rize, Beşiktaş. Varın gerisini siz hesap edin. Ama sen hakemlerle buralara kadar gelirsen, ha o Rozier denen tip atılması lazım değil mi oyundan? Atılmadı arkadaşlar. Atılır mı hiç? Atılır mı? Çünkü dedim ya, hukuk kurulunun başı şey bunlardan abi. Hukuk kurulunun başı bunlardan olunca ama sağ olsun Galatasaraylı taraftarlar da abi yapacağını yapıyor. Bak ne yapmışlar <laughs> şimdi. Güzel ya, hoşuma gidiyor bunlar ya. Vallahi Galatasaray taraftarlarla övünüyorum ya. Al işte adamın yaptığı rezillikleri derlemişler, toparlamışlar. Böyle güzel <laughs> bir görüntü oluşturmuşlar. Ha bunu biraz daha küçültelim, şöyle gösterelim arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bunlarda şey çok. Bunlarda Sergen Yalçın sezonu oluyor, Rozier sezonu oluyor. Oluyor da oluyor abi. Bunların işi gücü dalga dümen. Zaten buralara neyle geldiler abi? Hep hakemlerle geldiler. Ama hiç abi toz kondurmazlar. Bunların bol miktarda BJK TRT var ya, BJK TRT ora bunların. Ondan sonra bilmem ne kanalı bunların. Yayıncı kuruluş diye adlandırılan kuruluş bunların. Size daha önce de söyledim ya, utanmazın teki. Beşiktaş'ta bir zamanlar top oynamış, sonra kovulmuş, oralara buralara gitmiş dallama. Efendim diyor, maçı diyor hakem 8 dakika uzattı. Neden diyor 11. dakika 10. dakikada Galatasaray gol attı diyor. Ulan uzattı diye yani maç durmuş, uzatmış uzatmış. Ben de geçen sohbetimde örnek verdim. Milli takım 4 dakika uzatıldı maç. Golü 8. dakikada attı. Penaltı kaçıncı dakikada geldi? 8. dakikada. İtiraz etsene şerefsiz. Desene milli takım niye 8. dakikada gol attı? 4. dakika maç bitmeliydi diye demezler tabii. Ama Galatasaray'a gelince diyecekler. Ne yaptılar? Ali Palabıyık'ı, efendim Ali Palabıyık Cagney'in pozisyonuna faul vermedi diye dinlendirilecekmiş sezon sonuna yaparlar. Çünkü üçkağıtçılar, her şey bunların elinde ya. Yaparlar mı? Yaparlar. Ali Palabıyık'a nitekim işte 9. haftada maç verilmedi. Bakalım Varda marda verecekler mi? Takipçisiyim. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bunlarda her türlü rezilliği bekleyeceksin. Bunlar dalga dümeni yaparlar. Sergen Yalçın'ın dalga dümenlerini biliyorsunuz. Rezilliklerini biliyorsunuz. Bir maç ceza, ödül, ödül. Niye? Çünkü Galatasaray'la oynayacaklar. Gelelim şu Başakşehir maçında 3-2 yenildiler. Başakşehir bunları perişan etti aslına bakılırsa. Bütün toplarıyla, tüfekleriyle, çürükleriyle, çarıklarıyla oynadılar işte. Zaten attıkları bir gol var, bir de penaltı. Hele biri var Başakşehir kalecisinin müthiş ikramı. Böyle bir ikram yok. Ulan dangalak, öyle top mu oyuna sokulur yani? Neyse onu da geçelim. O Rozier denen oyuncu sarı kartı var. Vurdu vurdu vurdu, en sonunda hakem dayanamadı abi, bir sarı kart gösterdi. Ve devamında gitti adama dirseği indirdi, geçirdi abi. Hakem faul verdi, bir şey yaptı abi, top dışarı gitti abi, dışarıda topa bir vurdu. Hakeme yani senin der gibi. Hakem görmüyor abi. Ulan göstersene, ama göstermez. Niye? Mehmet Baykan Efendi mi? Tatlı Serdar abileri kızar. Çünkü Galatasaray'la maçları var. He, 10. hafta Galatasaray'la oynayamaz. Onu düşünüyorlar. Ulan kansızlar, size ne, size ne? Göstersenize. Ama ne oluyor? Eloğlu haşırt diye yaptı, gönderdi. 3 puan hak getire. Ya bunlar böyle. Bunlar da her türlü puştuğu, her türlü düzenbazlığı, her türlü dalga dümeni bulacaksınız. İşte o yüzden diyorum gel de Galatasaray'dan bu puşların olduğu ortamda başarı bekle. Nasıl bekleyeceksin abi? Bekleyemezsin. Zaten beklemiyoruz da yani.
İstesek de istemesek de beklemiyoruz ama bir taraftan da işte inşallah diyoruz Galatasaray, Fatih Hoca biraz titrer, kendine gelir, inadından, egosundan vazgeçer, alayını tepeler diye yine de bir umut taşıyor muyuz? Taşıyoruz. Şimdi gidelim ve daldan dala atlıyorum ama şu Galatasaray divan. Ya bu Galatasaray divanı mı? Galatasaray'a geçirme yeri mi kardeşim ya? Ya adam çıkıyor konuşmacı, divan üyesi demek artık her haliyle Galatasaray'a bağlılıkları ön planda olan, yeri gelince taşın altına elini sokabilecek tipler demektir. Abi bunlar öyle değil. Orada abi çıkıyor. Ya en koyu Fenerli'nin bile yapmayacağı eleştiriyi yapıyor. Ha eleştiri tamam yerinde olsa eyvallah yap da abi duyum, yalan, dolan üzerine kurulu. Vay efendim Morutan'ın transferinden götürdünüz demeye getiriyor. Çıkı da onun transferinden götürdünüz demeye getiriyor. O oluyor, bu oluyor. Yetmiyor abi. Yine çakmaya devam ediyor arkadaş. Efendim neymiş de Galatasaray bilmem bu nef sponsorluğundan neden böyle olmuş, niçin bilmem ne, böyle estek köstek abi. Karalamak için, aşağı çekmek için. Abi bunlar istemiyorlar. Bunlar var ya, bunlar abi, bunlar bu fosiller Galatasaray'ın başarılı olmasını, maddi yönden güçlü olmasını, kazanmasını hiç istemiyorlar abi. Galatasaray yerlerde sürünsün, tamam mı? Galatasaray yerlerde sürünsün, borç batağında olsun abi. Bunlar mutlu olacaklar neredeyse. Ya öyle ya da böyle bu parasızlık ortamında adamın biri çıkmış yanlışıyla, eğrisiyle, azıyla, çoğuyla, doğrusuyla abi. Adam bilmem kaç yıllığına sponsor olmuş, şu kadar parayı veririm diyor. Diyor ki benden daha iyisini de bulursanız diyor gidin alın diyor. Ben ona da itiraz etmem. Ben Galatasaraylıyım diyor. Basketbol takımını almış, diriltmiş abi, getirmiş, ileriye doğru götürüyor. Hedef Euroleague konmuş. Şampiyonlar Ligi'nde yeniyor herkesi. Gayet güzel gidiyorlar. Dursun Özbek zamanından bu tarafa adam her seferinde taşın altına elini sokmuş. Her seferinde de vaat ettiği parayı öyle ya da böyle vermiş. Bir takım abidik gubidik numaralar, söylentiler hep dönecek tabii. Meyve veren ağaç hep taşlanır. Bunlar abi vurmaya çalışıyorlar, indirmeye çalışıyorlar. Eleştir eleştir, çak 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 çak. Ulan bir de adam olun ya. Adam olun da Galatasaray'ın lehine konuşun ya. Ya adam bu yapmış, teşekkür etmesini bilin ya. Ya yeni Erden Timurlar çıksın, yenileri, ama kimse gelmiyor abi. Bu kadar eleştirinin, bu kadar hakaretin, üçkağıtçılığın olduğu yerde kim gelir? Kimse gelmiyor doğal olarak. Gelmiyor, gelmezler de bu kafalar varken abi. Yok, bu ben hep söylüyorum abi, bu Galatasaray Divan Kurulu kadar gereksiz bir kurul yok abi. Abi bunları lağv edeceksin abi. Kapat abi, kapat. Bu divan kurulu ne işe yarar abi? Bunlar gölge etmekten başka bir işe yaramıyorlar ki abi. Hepsini abi süreceksin.
Yeter ya, bir kere de Galatasaray lehine konuşun. Adam yönetim orada çalışıyor, ediyor. Adama bir enerji verin, motive edin, şunu yapın. Yok abi, eleştirecekler. Her boku onlar biliyor abi. Yok. Evde karısına söz geçiremeyen adamlar geliyor orada çan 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 millete akıl veriyor. Böyle de bir tipler var. İşte diyorum ki şimdi hadi dışarıdaki puşları biliyoruz da bir de içeride böyle puşluklar varken Galatasaray'dan gel de başarı bekle diyorum. Nasıl bekleyeceksin abi? Her türlü dalga dümen var. Her türlü üçkağıtçılıklar var, rezillik var, almış başını gidiyor. Divan kuruluydu, oydu, buydu. Hakemleri zaten hiç söylemiyorum. Tatlı Serdar'ı, Limon Nihat'ı hiç söylemiyorum abi. Her türlü rezillikleri yapıyorlar. Biz bunların önüne nasıl geçeceğiz? Galatasaray kendi içinde sağ olsun. Şimdi diyeceksiniz ki yine teknik direktör. Orada da hatalar oluyor. Hadi bari olmasın diyoruz. Ne oluyor o zaman? Bu hakem denen tetikçilerin ekmeğine yağ sürülüyor. Bakın şimdi şu Arda kardeşler Galatasaray Konya maçının hakemi sözde. Bakın ne haltlar yiyecek. Ne dalga dümenler yapacak yani. Çünkü Galatasaray'ın Beşiktaş maçına mutlaka ve mutlaka 1-2 eksikle gitmesini sağlayacak. Adamın işi gücü bu çünkü. Bunun için verdi Tatlı Serdar onu oraya. 9 hafta geçmiş. Geçen sene hatırlayın Erzurum'da ya. Hiç alakasız pozisyonda Falcao'yu oyundan attı ya. Falcao'nun yaptıklarının 1000 katını 100 katını yapıyor. O Rozier, Cezzal mıdır, Gezzal mıdır, Necip midir bilmem ne haltlar. Hepsi yapıyor abi. O böyle vida mida. Oo, fo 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 fo. Ama Galatasaray'a gelince kırmızı kart. Ama Galatasaray başkanı, yönetimi abi bunlara teslim mi oluyor, korkuyor mu? Bunu da anlamış değilim. Al sana işte. Puştuğun kralı abi. Bu kadar puştuklar olunca da ne olacak? Yapacak bir şey yok tabii. Yapacak bir şey yok. İster istemez bunları görünce insanın canı sıkılıyor, morali bozuluyor. Sizlerle de paylaşıyorum abi. Arkadaşlar bu anlattığım konularla ilgili pek çok kardeşimiz de tweetlerde paylaşmışlar zaten. İşte özellikle bu Rozier'in yaptığını, yaptığı fauller, kartı varken topa vurması, tekrar dirsek geçirmesi, kırmızı görmemesi burada arkadaşlarımız anlatmışlar. Ve burada enteresan bir fotoğraf daha var. Size onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi şuraya dikkatle bir bakın ya. Böyle bir rezalet olabilir mi? Şimdi hakem, maçın hakemi gidiyor. VAR'da hani Beşiktaş lehine penaltı verilecek verilmeyecek pozisyon var ya, onu inceliyor arkadaşlar. Yanında arkası dönük daire içerisindeki arkadaş kim? Beşiktaş'ın antrenörü. Bay Sergen <laughs> İmparatoru yukarıda olduğu için abi bu var. Gidiyor hakemle beraber VAR'da pozisyonu izliyor. Bunu canlı olarak yapınca orada tavsiyelerde bulunuyor. Aman diyor, ver diyor, penaltı diyor, bak diyor falan herhalde şey yapıyor yani, hakemi etkilemeye çalışıyor. Ve kimse de buna bir şey demiyor. Onu da oradan siktir etmiyorlar abi. Böyle bir şey yok ama Galatasaraylı olsa neler yaparlar. Bu arada abi görüyorsunuz Nef Stadyumu Galatasaray Konya maçını bu isim altında ilk defa oynayacak. Güzel de olmuş ya. Hoşuma gitti yani. Hoşuma gitti. Çok güzel bir görüntü. İnşallah devamı gelir. Galatasaray için hayırlı olur diyelim. Bu arada şeyler var tabii. Bakıyorum bu Rozier'in işte şeyi, dirseği mirseği onlar anlatılmış. Onun dışında başka bir takım güzellikler var. Ha, Galatasaray'ın tabii Şampiyonlar Ligi'nde aldığı baskette sonuçlar var. Dedim biraz önce de söyledim. Galatasaray orada bayağı güzel gidiyor. Nef sağ olsun elini taşın altına soktu. Bu arada arkadaşlar daha önce ben size söylemiştim. Galatasaray iki tane Tuzla'yla şeyle İstanbulspor'la hazırlık maçları aldı diye. Ben bunu eleştirdim. Kusura bakmayın, eleştiririm. Yani burada işte Fatih Terim'e bir şey çekiliyor, belgesel çekiliyor. Burada da işte Galatasaraylı futbolcular figüran olarak kullanılıyor. Görüyorsunuz çekim mekim yapılıyor. Ben bunları doğru bulmuyorum. O maçların iki tane özel maçın tiyatro olduğuna inanıyorum. Ve bu iki tane özel maçta abi Galatasaray 6 tane gol yedi. Galatasaray bir alt kategori takımlarından yemiş. İşte gördüğünüz üzere arkadaş tribünlerde böyle oturuyor. Belgeseli çekiliyor. Bazıları da eleştiriyor. Yo işte Fatih Terim'in belgeseli çekiliyor ya, ben çekilsin. Abi belgeselin çekilmesinden ben ne rahatsızlık duyacağım? Çekilsin çekilmesine de abi. Ya Galatasaray bunlarda kullanılmasın ya. Ya harbiden kullanılmasın. Yani ben buna üzülüyorum. Yoksa başka hiçbir şey değil yani. Bir de bunu daha önce sizlerle paylaştım. Bir kere daha göstereyim. Şu güzelliği, hani Nef Stadyumu taraftarlar diyorlar ya, ulan diyorlar böyle güzelliği yani içimize sindire sindire maçlarımızı izleyeceğiz diyorlar. Gerçekten hoş. Bu arada şimdi başka bir fotoğraf daha göstereceğim size ve sohbeti de noktalamak istiyorum. Hani bu Galatasaray'a geçirenler, sallayanlar, puşlar var demiştim ya. Bu da abi her zamanki gibi Cagne'den enteresan bir görüntü var burada. Görüyorsunuz. Enteresan bir görüntüsü var Cagney'e. Cagne abi. Cagne kime ne gönderme yapıyor onu bilmiyoruz ama Cagne ne yapıyorsa doğru yapar diyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar başka bir şey daha var. Onu da ben size söyleyeyim. Bu Sergen Yalçın hani hatırlarsanız yorumculuk yaptığı dönemlerde geçirmişti ya Adana Demirspor'dan. <laughs> Arkadaşlar futbolcunun adını özellikle söylemedim. Şu fotoğraf geldi aklıma. Bunu sizlerle paylaşayım, göstereyim diye. Şimdi öbür fotoğrafı da görünce zaten anlayacaksınız nedir diye. Bunu hatırladınız değil mi? Hani yorumculuk yaparken Bay Sergen Efendi demiş ya Balotelli için onda beyin yok diye. O da işte beyin olmadığını böyle gösteriyor. Şimdi başka bir paylaşım daha var. Önce buna bakın abi. Bunu galiba Fenerbahçe Spor Kulübü paylaşmış herhalde.
Evet, yine Bay Sergen Efendi şunu söylemiş yorumculuk yaptığı dönemlerde. Demiş ki Sergen Yalçın, milli takımın beyni Emre Belözoğlu'ysa milli takım beyinsizdir demiş arkadaşlar. Milli takım beyinsizdir demiş. Böyle bir açıklama yapmış. Anlatabildim mi? Şimdi varın görün. Milli takım beyinsiz mi Emre ile beraber beyinli mi? Emre'nin çalıştırdığı Başakşehir Beşiktaş'ı gagaladı. Evet, öyle diyelim yani. Hani var ya kartal gagalama falan filan. Gagaladı. Şimdi ne diyeceksin abi? Beyinli mi beyinsiz mi? Hadi bakalım buradan yap. Her neyse arkadaşlar. Şimdi siz benim ne demek istediğimi anladınız. Puşluk var. Puşlar var. Şerefsizlikler yapılıyor. Şerefsizler çoğunlukta. Diliyorum, umuyorum inşallah Galatasaray bunların hepsini bir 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 alt eder ve de layık olduğu yerlere gelir mi? Göreceğiz abi, göreceğiz. Galatasaray'ın önünde daha önce de söylediğim gibi Konya, Beşiktaş, Gaziantep, sonra deplasmanda Karagümrük ve içeride Fenerbahçe maçı. 5 zorlu maç. Arada da 2 tane Lokomotiv Moskova maçları var. Bunların kolay olmadığına inanıyorum. O Lokomotiv Moskova maçları orada hakemler, mahkemler, şunlar bunlar daha adaletli ve dengeli olacağı için Galatasaray oraları geçer de özellikle içeride ben Konya maçı, Arda kardeşler, sonra Beşiktaş maçı muhtemelen Cüneyt Çakır'ı verirler. Geçen sene biliyorsunuz verdiler. Cagney'i oyundan attı. Ondan sonra tuttu Galatasaray gole giderken yok dedi, bilmem kesti avantajları. Galatasaray orada 2-0 mağlup ettirdi. Ondan sonra da biliyorsunuz ikili averajı Galatasaray'ın eline geçirmesine engel oldu. Kim yaptı bunları? O Cüneyt Çakır denen adam yaptı. Bunlar yine yaparlar mı? Yaparlar abi. Cüneyt Çakır, Fırat. Bunların hepsi o. Çünkü işin başı bunlar. Tatlı Serdar'ı biliyorsunuz. Siyah beyaz kravatlarla adam çıkıyor. Efendim neymiş Urfa'da BJK'lılar Derneği'ni babasıyla birlikte kurmuş. Abisiyle babasıyla mı ne alsa. Hala bu adam burada görev yapıyor. Abi bunları buralarda tutmamak lazım. Bunları uçurmak lazım. Galatasaray'ın bunların ve mutlaka ve mutlaka tepesine tepesine çökmesi, hatta bırak tepesine çökmeyi, bunların alayını yağlı kazığa oturtması lazım. Bu puşlukların bitmesi lazım. Bırakın ya futbol sahada oynanabildiği kadar adaletçe, dürüstçe oynansın değil mi? Yok ama bunların işine adalet, tarafsızlık, dürüstlük gelmiyor işte. Gelmiyor. Gelmediği için de sen öyle bir zamanlar laf yaparsan abi, hani bir laf vardır ya, yediğin hurmalar günü gelince bir tarafını tırmalar diye, işte bunlara da böyle tırmalıyor. Her neyse arkadaşlar, noktayı koyalım. İnşallah Galatasaray Konyaspor maçından sonra güzel, keyifli bir sohbet yapıyor oluruz. Ordu'daki Galatasaray Store'dan temin ettiğimiz bu bayrak, 4 yıldızlı bayrağımız, flamımız, Nedeniyle oranın sahibi kardeşimiz Berk'e de teşekkür ediyorum. Berk'in babası Berk dedi ki aslında fotoğrafı müsaade ederse alır, hatta da bir kere sizlerle paylaşırım. 1958 yılından bir fotoğraf gösterdi. Metin Oktay'ın elinde 3-4 yaşlarında yanılmıyorsam bir çocuk var. Dedi ki abi bak bu fotoğrafa dedi. Baktım tabii, dedi ki 58 yılında Metin Oktay'ın kucağındaki çocuk benim babam dedi yani. Biz dedi böyle bir Galatasaraylıyız dedi. <clears throat> Ve o yüzden de Ordu'daki Galatasaray Store hakikaten klasiklerden biri olmuş kısa zamanda diyelim. Noktayı koyalım. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyoruz. İnşallah Galatasaray Konya maçından sonra böyle hak edenin kazandığı, dürüstçe, adaletçe yönetilmiş bir maç olur ve biz de burada keyifli bir sohbet yaparız. Fatih Hoca da inşallah ya bu defa helal olsun doğruyu yaptı bize dedirtir diyelim. Noktayı koyalım. Görüşmek üzere. Paylaşım, abone, onlar size kalmış bir şey. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.